MoOD fuarındayız. Türk standlarını gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda misafirimiz var Polyteks'ten. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Ersan Özsoy, Polyteks AŞ Genel Koordinatörüyüm. Firmamız ev tekstiline ham maddesi olan polyester ipliği üretiyor. Verdiğimiz ürünler perde, döşemelik, halı sektöründe, giyimlik sektöründe kullanılıyor. Farklı ürünlerle müşterilerimizin kreasyonlarını geliştirmesi için değişik malları üretiyoruz ve dağıtımını yapıyoruz.
Değişik derken ya bu yılın trendleri ip konusunda, perdelikte, döşemelikte nelerdir? Yani nereye gidiyor? Teknolojiyle birlikte ipler de oldukça gelişmekte.
Evet, ev tekstili artık giyimlik sektörü gibi modayı, trendleri çok yakından takip eden bir sektör haline geldi. Burada üçlü kombinasyonlar, yani halı, perde ve döşemeli kumaşın birbiriyle olan uyumu çok önemli hale geldi. Böyle olunca da farklı özelliklerdeki ipliklerle yeni, değişik görüntülü, daha kullanıma uygun ürünler ortaya çıkıyor.
Peki daha evvelden de fuarlara katıldınız. MoOD fuarındayız, Belçika'dayız. Genel olarak ilk gün gerçi ama nasıl buluyorsunuz fuar ziyaretçileri, alım?
Fuar yerleşim, mekan ve hazırlanışı bakımından son derece güzel, etkileyici. İçerideki standların yapılmış hali ve konumu çok güzel. Fakat bu sene maalesef bütün dünyayı etkileyen bir kriz söz konusu. Bu krizin etkilerini burada da görmek tabii ki mümkün. Herkesin amacı yaz aylarından sonra Eylül ayında daha fazla iş yapabilmek için umutla fuara katılıyor. Ama krizin etkileri Avrupa'daki görünür bir şekilde kendini hissettiriyor.
Neler söyleyeceksiniz milli katılım hakkında?
Milli katılımlar bence şu anda Türkiye'nin hızla artan ihracatında en önemli paydayı bence teşkil ediyor. Firmalar her geçen sene buna daha çok özen gösterip daha çok katılmak istiyorlar. Eskiden o firmaların birbirini çekememe veya birlikte olamamak istememe davranışları artık bitiyor. Herkes birlikten güç doğar, birlikten kuvvet doğar mantığıyla milli katılımı son derece desteklemeye başladılar. Bu çok güzel bir şey ülkemiz için. Sanayici bir araya gelip burada ülkemizi biz temsil ediyoruz. Bu da Türkiye'nin adının daha iyi bir şekilde duyurulması ve tanıtılması için güzel bir imkan diye düşünüyorum.
MoOD 2012'nin son günündeyiz. Yanımızda değerli bir konuğumuz var. Değerlendirme alabilir miyiz? MoOD bugün son gününde nasıl geçti fuar?
Fuar genel olarak hem Avrupalı hem de Amerikalı alıcıların katıldığı bir fuar. Özellikle bu ülkelere hitap ediyor. Katılan firmalarımız hepsi memnun. Sonuçlarından umutlular. Her ne kadar dünyada bir kriz olsa bile umutlarını kimseye yitirmiyor ve geleceğe daha böyle güvenle bakıp sipariş almak için uğraşıyor.
Standları gezerken Made in İtalya yazıyor. Görüyoruz onları. Biz de artık Turkish Home Textile logosunu kullanmaya başladık.
Evet. Evet.
Bu konu hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Turkish Home Textile'ın öncesinde Türkiye'nin tanıtımını iyi yapmamız gerekiyor. Yani Türkiye'nin tanıtımı iyi olduğu zaman alt grupların açılımlarının da tanınması çok daha kolay olacak.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.